Herkese merhabalar. Spor Severler T V kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle iyi seyirler diliyorum. Herkese sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Bugün yirmi üç Nisan, e, Ulusal Egemenlik Bayramı. Çocukların da bayramını kutluyorum öncelikle. Nice yirmi üç Nisanlara diyelim. Tabii sağlıklı olarak ve e, güzel kutlamak kaydıyla herkese iyi bayramlar diliyorum. Evet, e, şimdi otuz altıncı haftaya gelmeden önce Avrupa Süper Ligi kurulmuştu. Hemen fırtına gibi bir şey estirdiler. Ondan sonra geri çekildiler. U E F A'nın aldığı kararlar ve FIFA'nın aldığı kararlar sonunda Süper Lig'i de iptal etmiş oldular. Şimdilik öyle bir şey de yok herhalde. En son karara göre iptal edildi. Tabii bunun faydası ne olur, zararı ne olur onların tartışılması gerekiyor. Ee, biz bu konuya girmiyoruz. Şimdi gelelim kendi ligimize. Evet, otuz altıncı hafta Fenerbahçe'nin haftayı bay geçtiği, maç yapmadan geçirdiği, otuz golün atıldığı bu haftada e, rakiplerin de berabere kalmasıyla puan farklarında zaten e, ikişer, üçer puan fark oluştu. Galatasaray'la üç puan, Beşiktaş'ta da üç puan fark var. Eskiden dörttü, üçe düştü. Trabzonspor ne yazık ki haftalardır kazanamadığı için o da yükselmeyi başaramadı. Galatasaray'la altı puan fark oluşmuş oldu. Tabi ligin bitimine altı maç kaldı. altı maç kazanan şampiyon olacak diyoruz. altı maç kazanan şampiyon olur. Nasıl olur? Hatta Yukatel Denizlispor altı maçı kazandığı zaman ligden düşmez. Yani kırk dört puan olarak nitelendirildiği zaman, yani yirmi yedi artı on sekiz yaptığınız zaman yaklaşık olarak kaç? kırk yedi puan mı yapıyor? sekiz, yedi, on beş, kırk beş puan yapıyor ve ligde kalıyor yani. Onun için şimdi kalan altı maçta en az hata yapan takım şampiyon olacak. Durum onu gösteriyor. Tabii şu anda Beşiktaş'ın üç puanlık hala avantajı var. Ama her üç günde bir maç oynanıyor. Her an her şey olabilir. Beşiktaş'ta da düşüş başladı. Ben şu ana kadar gerçekten iyi gidiyordu ama şu anda pek iyi değil. Tabii <clears throat> o da şimdi artık rakibi önemsemeye başladı. Şimdiye kadar rakip olmayan Fenerbahçe'de rakip olmaya başladı. Ee, ve maçını Cuma günü yerine Pazar gününe o da aldırdı. Aynı gün oynanması için. Aslında son kalan maçlarda böyle bir şey bütün yani şampiyonluğa oynayan ve düşme hattındakilere yapılabilir. Ee, daha da doğru da olur diye düşünüyoruz ama e, şimdiye kadar önemsenmiyordu. Şimdi önemsenmeye başladı. Bu da önemli bir konu. E, hatta ancak ikinci olabilirler diye bir şey söyledi Sergen. Hiç belli de olmaz. Eğer maç kaybetmeye devam ederse şampiyonluğu da kaybedebilir. Çünkü Galatasaray da var daha henüz. Galatasaray maçı var Beşiktaş'la. Yani kendi sahasında oynayacak Galatasaray. Onun için çok dikkat etmek gerekiyor. Zaten hiç belli olmuyor hangi takımın hangi takımın yeneceği. Geçen sene aynı şeyleri yaşamıştık. Bu sene de yaşayabiliriz.
Yani geçtiğimiz yıllarda da oldu bunlar. Onun için son haftaya kadar, son dakikaya kadar bu işler devam edecek. Her ne kadar işte avantaj olsa da avantaj dezavantaja her an dönüşebiliyor. Çünkü alttaki takımların ne yaptığı belli olmuyor. Rahat olan takımlar biraz daha rahat davrandığı için onların da maç kaybetme lüksleri var. Ama alttaki takımların öyle bir şeyi yok. Ee, nasıl söyleyelim? Şimdi kırk iki. Göztepe'nin aşağısındaki bütün takımların şu an bu hafta itibariyle düşme ihtimali var. Tabii altı hafta olduğu için orada kırklı puanlara sahip olan takımların avantajı var ama maç kazanamadıkları zaman bir işe yaramayacak yani. Bunu da bilmekte yarar var. Evet, e, şimdi gelelim şimdi e, maçların değerlendirmesine. Evet, haftanın açılış maçı. H E S Kablo Kayserispor ve Gençler Birliği karşılaştı. Maç iki iki berabere bitti. Aslında Kayserispor öne geçti. Gençler tekrar iki biri yakaladı. E, fakat e, İlhan'ın golüyle de beraberliği yakaladı. Aslında şöyle söyleyeyim. <clears throat> Gerçekten bugüne kadar böyle oynasalardı düşme hattında olmazdı iki takımda. Ama ne, neyse Türk'ün aklı sonradan gelir hesabı. Bizimkiler de öyle. Şimdiye kadar oynamıyorlar, oynamıyorlar. Geçen sene de aynı şeyleri gördük. Evet, şimdi can havliyle saldırıyorlar. Herkes oynamaya başladı. Ama şöyle söyleyeyim. Herkesin kazanma ihtimali var. Herkesin de kaybetme olayı da var. Onun için vallahi iyi oynamadığınız zaman kaybediyorsunuz. Yani gördüğümüz o yani. Onun için daha dikkatli olacaksınız. Maçın başlangıç ve bitiş, ilk devrenin bitişi önemlidir. E, maça başlangıç çok önemli. Hata yaptığınız anda gol yiyorsunuz. Onu telafi etmek için bu kez efor sarf ediyorsunuz. O da zor oluyor. Onun için her takımın yani iyi konsantre olması lazım. Konsantre olmadığınız zaman olmuyor. Zaten bir puan da evet iyi gibi görünüyor ama üç puanlık sistemde bir puanın da pek hükmü olmuyor. Tabii bir puan bir puan bazen belki işe yarabilir. Yarayamaz demiyoruz ama kaybetmektense kazanmak daha iyidir. E, ya da berabere kalmak daha iyidir mantığıyla oynanıyor. Evet, e, bu iki takımın işine de yaradı mı? Yaradı diyelim. Birer puan aldılar ama birisi on sekizinci sırada, birinci yirmi, biri yirminci sırada düşme hattındalar şu anda. <clears throat> Evet, ligde flash sonuçlar alan Çaykur Rizespor kendi sahasında İttifak Holding Konyaspor'u ağırladı. Bülent Uygun'la bir ivme yakaladı. Zaten Galatasaray gelip İstanbul'da yenmesi ile beraber Çaykur Rizespor gerçekten şu anda bir ligde bir ara bir beraberlik yaşadı ama sonuçta yani iyi futbol oynuyorlar ve kazanma odaklı oynuyorlar. iki sıfır geriye düştükleri Konya maçında da beş üç kazandılar. Yani muhteşem goller artı. Oyun da muhteşem. Evet, iki sıfırdan da maç çevirmek gerçekten zor.
Konyaspor da zaten iyi bir takım. Yani e, kadro olarak gerçekten üst seviyedeler. Yani bir de oturmuş bir kadrosu var. Onun için kolay kolay maçta kaybetmez Konyaspor. Yani ama şöyle söyleyeyim, bir ivme yakalayıp da hani sürekli ileriye doğru gittiğiniz zaman başarı da geliyor. Ama bir kez kaybetmeye başladığınız zaman kaybetmek de şey oluyor. Onun için e, işte şimdi evet kazandı. Gerçekten de iki sıfırdan kazan, beş üç kazanmak da kolay değil. Bu da büyük bir başarı. Bülent Uygun'u da tebrik etmek lazım. Rizespor'u da tebrik etmek lazım. Evet, Fatih Karagümrük Göztepe orta sıralarda, yani pek şey olmayan takımların karşılaştığı bir maç oldu. Aslında bu maçta da güzel bir maç vardı. Fakat kalecilerin günüydü. Altay olsun, Arda olsun, ikisinin de penaltı kurtardı. Maçın berabere bitti. Birer golün oldu. Muhteşem bir maç oldu. Göztepe'nin zaten ne yaptığı belli değil. Fatih Karagümrük'te zaten bir çizgi var. Yani onlar zaten ilk beş, altı, yani sekiz, mesela dokuzuncu ve onuncu sıradalar. Onun için düşme dertleri de olmadığı için rahat bir maç yapıyorlar. Onun için de maçta berabere bitti. Kalecileri tebrik etmek lazım. Yeni yetişen kaleciler de gerçekten çok iyi. Aslında bunu futbolculara da uygulasalar daha iyi olacak. Kalecilere e, şans veriyoruz ama futbolculara da şans verilse daha iyi olacak diye düşünüyoruz yani. Tabii bunlar da teknik direktörlerin, ekiplerin değerlendirmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Evet, liderin maçı. Demirgrup Sivas, Sivasspor deplasmanına gitti Beşiktaş. Ee, burada da gol dahi atılamadı. Zaten golsüz biten tek maç da buydu. Beşiktaş zaten şaşırtıyor. Ee, Aboubakar da herhalde gene sakatlandı mı? Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yani bir düşme, düşüş var. Bakalım nasıl engelleyecekler. Sergen nasıl bir çözüm bulacak bilmiyorum ama ligin başlangıcındaki gibi olursa, son beş maçı kaybederse de hiç şaşırmam yani. Çünkü başlangıç böyleydi. Bitişte inşallah öyle olmaz diye düşünüyoruz ama tabii belli olmaz, futbol bu. Çünkü Demir Grup Sivasspor'un bir, bir çıkışı vardı zaten. Durdurabilmek zor. Gerçekten bir e, büyük bir şey var yani, yükseliş var yani Sivasspor'da. Sivasspor zor bir rakip. Zaten İstanbul'da kazanmıştı Beşiktaş'ın. Yani burada da kolay kolay kazanılmayacağı belliydi. Yani bir puan oldu. Aslında Fenerbahçe'nin maç yapmadığı bu hafta kazansa daha iyi avantajlı duruma geçecekti. Ama Beşiktaş bunu başaramadı. Ve stres, zaten bir kez korktuğunuz zaman, bir kez bacakların titrerse o zaman zaten kaybetmeye başlıyorsun. Bu da önemli bir konu. Çünkü korkmadığınız zaman kazanıyorsunuz ama korku belası sardığı zaman maç kazanmak da zorlaşıyor. Bu düşme hattında da öyle, şampiyonlukta da öyle. Gerçekten önemli bir konu. Yani hiçbir maç oynamadan kazanılmıyormuş. Yani onun için de herkesin sonuna kadar mücadele etmesi ve gol atması gerekiyor. Gol atmadıktan sonra maç kazanılmıyor. Bunu her yer, herkesin bir tarafa, yani hatta şöyle yastığına bile yazması lazım. Çünkü bu çok önemli bir konu. Tabii kalecilerin de gol yememesi bunların için ideal olan da o. E, Demir Grup Sivasspor zaten e, İyi ayakları var. Gradel olsun işte ne bileyim yani gerçekten iyi oynuyorlar. Yani tebrik etmek gerekiyor. Yani galip de gelebilirlerdi. Aslında şans da yakalarlar. Beşiktaş da galip gelebilirdi ama gol dahi atılamadı. Her iki kalecinin başarı kurtarışları şeklinde geçti. Forvetler evet etkili olamadı. Evet, e, şimdi Atakaş Hatayspor kendine geldi. Nihayet galibiyet aldı. Dolu dizgin giden Hatay, Atakaş Hatayspor aslında Aytemiz Alanya olsun, Atakaş olsun eğer doğru düzgün yani futbollarına devam etselerdi şampiyonluk yarışında olabilirlerdi. Ama ne yazık ki bunu da başaramıyorlar. İşte büyük takım olmanın da herhalde yolu buradan geçiyor. Yani büyük düşünmek lazım. Büyük uygulama. Gerçi Covid on dokuz olayı da var da yani şimdi mazeretler de başarı engel değildir. Kazandığınız zaman nasıl e, yani gurur duyuyorsanız kaybettiğiniz zaman da onun neden olduğunu araştırıp ona göre de e, çözüm yolu oluşturmakta yarar var diye düşünüyorum yani. Fraport Antalyaspor da Ersun Yanal'la iyi çıkış yakaladı. Ama defansı boş bıraktığınız zaman genelde beraberlik üzerine oynayan takımlar defans sağlam tuttukları zaman zaten yenilmiyorlar. Ama defansı açık bıraktıkları zaman gol de yiyor. Zaten bu maçta öyle oldu. Her iki takım da kazanmaya odaklı oynayınca üç ikilik bir skor çıktı. Ee, tabii e, Mopenza zaten e, haftalardır suskundu. O da zaten geçen hafta bu hafta gollerini atmaya başladı. Zaten sakatlık olayı vardı. O da onun için şimdi yirmi bir gole ulaştı sanıyorum. Evet, e, Atakaş Hatayspor kendine geldi. Eğer böyle devam ederse e, daha çok can yakmaya devam edecek. Yani durumunu gösteriyor. Zaten Ömer Ordan'ın e, talebeleri iyi oynuyorlar. E, yeter ki maça hani iddialı çıksınlar. Bütün mesele burada. Antalyaspor da öyle mesela. Antalyaspor'un kadrosu her ne kadar e, şöyle böyle dense de gerçekten iyi bir kadroya sahip. Yeter ki oynasınlar. Oynadıkları zaman onlar da ya bu maçı kazanabilirlerdi. Berabere de bitebilirdi yani. Onun için e bakalım haftaya ne olacak? Galatasaray'la karşı. Onların da işi zor. E, tabii kırk iki puandalar. Yani şöyle iki puan daha ya da üç puan daha alırsalar zaten düşme hattından komple uzaklaşıyorlar. Ama tabii bunların işi, işi şansa bırakmamak lazım. Kazanmak gerekiyor. Kazanmadığınız zaman bir işe yaramıyor. İyi futbol buraya kadar. Ama tabii seyir zevki veriyor. İyi futbolun da özelliği bu zaten. Onu da unutmamak gerekiyor. Evet, Büyükşehir Belediye kendi sahasında gerçekten hayat öpücüğü derler ya. Evet, bunu yaptı. Helenex Yeni Malatya Spor karşısında doksan artı altıda golü buldu. Obertan'la gerçekten büyük bir sevinç vardı. Evet, yani bu Malatya Spor'da da büyük bir üzüntü var. Tabii Malatya Spor'un da tabii otuz yedi puanı var. Tabii alttakiler geliyor. O zaman da orası sıkışmış oluyor. Hani şimdi her ne kadar rahat gibi görünse de e, işler riskli. Kalan altı maçta tabii ki puan veya puanlar alacaktır ama alamadığınız zaman, alttakiler aldığı zaman işler kötü olmaya başlıyor. E, işi sağlam almakta yarar var. Onun için kazanmak gerekiyor. Bir puan iyidir felsefesiyle çıktıkları için. Aslında zaten kaybedilen konu da bu. Hep mesela beraberlik, hani yenilmektense beraberlik iyidir olayı olunca da böyle oluyor yani.
Aslında kazanmak ama futbol olarak gerçekten herkes elinden geleni yaptığını görüyoruz ama demek ki yetmiyormuş. Daha iyi oynamak gerekiyormuş. Onun için Erzurumspor'u Yılmaz Vural'la zaten geçen Beşiktaş maçında yenildiler ama Beşiktaş maçında da orada verilen gol verilmeyen gol olayı vardı. Erzurumspor yani Yılmaz Vural'ın etkisi var mı? Var. Yani gittiği her takımda bir şahlanış yaşıyor mu? Yaşıyor. Bunu da başarıyor. Tebrik etmek gerekiyor. İrfan Buz'la da Yeni, Helenex, Yeni Malatyaspor zaten lige çıkmıştı. O da zaten eski takım, iyi biliyor. Herhalde ona göre de oynatacaktır diye düşünüyoruz. Gerçi orada da etkili ayaklar var. Ee, Umut Bulut mesela iyi golcü. Diğer mesela ne bileyim Fenerbahçe maçında golü atabiliyorsa burada da atabilir ama herhalde o da hastalıktan mı çıktı nedir, bir türlü bir toparlanamadı. Orada da Semih herhalde hastana, ona da sakatlanmış, ona da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Evet, Ankaragücü son, son haftaların en iyi futbol oynayan takımlardan biri. Bu hafta Denizlispor karşısında bir bir berabere kaldı. Rodallega'yı da yani tebrik etmemek elde değil. Gerçekten muhteşem bir futbol oynuyor. Golleri muhteşem. Yani adamı neden değerlendiriyor? Gerçi Trabzon'a kadar gitti. Trabzon'da bir türlü olmadı. Geri geldi. E, demek ki olmuyormuş ama gerçekten iyi golcü yani. Ne yazık ki büyük takımlar bunu değerlendiremediler. Muhteşem goller atıyor. Belki de bilmiyorum yani onu beğenmediler mi? Ne olduysa alma, düşünmediler ve almadılar da. Ama gerçekten iyi golcü. Yani bunu inkar etmemek lazım. Denizlispor'da mesela şimdi ligden düşmez diyoruz. altı maçı kazanırsa kesinlikle ligden düşmüyor. Onun için mesela bu maçı da kazanabilir miydi? Kazanabilirdi ama Ankaragücü sonradan iyi oynamaya başladı. Golünü de buldu. Beraberliği sağladı. Önce dalga yani işi ciddiye almıyordu Ankaragücü. Hikmet Karaman'ın öğrenciler dersine iyi çalışmamış. Ali Tandoğan da Yukatel Denizlispor'un başına geçti. Bakalım ne yapacak? Kurtarabilecek mi? Kurtaramayacak mı? Hep beraber göreceğiz onu da. Ama e, çok dikkat etmek gerekiyor. Zaten şu anda her her top el yakar olayı gerçekten var. Çok dikkat etmek gerekiyor. Onun için derslerine daha iyi çalışmaları gerekiyor. Kazanmaları gerekiyor. Kazanmadıkları zaman kesin düşme ihtimali var. Geçen sene düşmüştü. Bu sene de düşme ihtimali var. Ama altı maçı kazanırsa düşmüyor. Yani matematiksel olarak böyle. Onun için yani başlığımızı da öyle attık. Yani hani dalga falan geçmiyoruz. Gerçekten olan şeyler bunlar. Evet, Galatasaray kendi sahasında Trabzonspor'u ağırladı. Şampiyonluk yarışında iddialı olan Galatasaray, Trabzonspor beş maçtır zaten berabere kalıyor. Bir türlü galibiyeti yakalayamadı. Yoksa galip gelseydi şu beş maçta on puan yapardı. Otomatikmen liderin ensesinde ikinci sıraya yerleşirdi. Ama ne yazık ki Trabzonspor'da hedef zaten bu sene şampiyonluk değil diye söylüyorlar ama yani böyle yapmak da saçmalık. Yani geçen sene kaçan şampiyonluğa bir baktığınız zaman son beş maçta gitti. Son beş maç çok önemli. E o zaman ona göre oynamak gerekmiyorum yani.
Ne bileyim galibiyet üzerine kurulu bir sistem yapılsa daha mantıklı olacak. Tabii biz burada şey yapmak istemiyoruz. Tabii Galatasaray da kazanmak istiyordu ama Trabzonspor iyi oynuyor yani fena değil. Ama şimdi bunu ne yazık ki şeye aktaramıyor yani. Mesela defansını çok iyi yapıyor. Uğurcan da zaten iyi bir kaleci. Gerçi Muslera da Galatasaray'da çok iyi kaleci. Galatasaray'ın yani Trabzonspor'un şutlarının çoğunu kurtardı yani gole izin vermedi. Onun için maçında zaten Trabzonspor öne geçti. Galatasaray beraberliği yakaladı. doksan artı dörtte. Bu da çok ilginç bir maçtı. Tabii e, işe yaradı mı yaramadı mı ilerleyen haftalarda göreceğiz. Ama bir puan iyidir diyor Fatih Terim. Evet iyidir ama bence kazanmak daha iyidir. Onun için kazanamadığınız zaman e şimdi rakip de kazandığı zaman <clears throat> bu da dezavantaja dönüşüyor. Onun için bence mesela şöyle söyleyeyim. üç tane beraberliktense üç galibiyet daha yani ne bileyim mesela şimdi üç tane beraberlik alsanız üç puan yapıyor değil mi? E şimdi bir, bir galibiyette üç puan alıyorsunuz. Bir de onu düşünmek lazım. iki galibiyet aldığınız zaman e, altı puan yapıyor. Bunlar önemli aslında. Çok önemli yani. Mesela dikkat ederseniz zirveyi, e, zirveyi zorlayan takımların galibiyet sayıları yüksek olduğu için zirvedeler zaten. Galibiyet çok önemli. Galibiyet, hani mesela berabere kalan mesela Fraport Antalya Spor'la e, Çay Sivas Demir Grup Sivasspor on beş kez berabere kalmış. on beş kez. Bak yenilgisi de az ama galibiyet sayısı çoğaldığı zaman başarı daha iyi geliyor yani. Bu bir gerçek. Son haftalarda e, Sivasspor kazanınca yükselmeye başladı. Yoksa berabere kalıyordu, yenilmiyordu. Mesela evet şampiyonluğa oynayacak takımlar gibi az yenilgisi var. yedi yenilgisi var ama nerede? Bu çok önemli. Kazanmak gerekiyor. Kazanamadığınız zaman üç puanlık sistemde beraberliğin de pek hükmü olmuyor yani. Tamam kaybetmektense bir puan iyidir olayına bakıyoruz ama tabii o nerede işe yarar? Yani ne bileyim bir puanlık farklarda işe yarar ama üç puan çok önemli gerçekten. Onun için ona göre dikkat etmesi gerekiyor. Şampiyonluğa oynayan takımların kesin kazan, kazandıkları zaman arayı açıyorlar. Mesela Beşiktaş'ı farka götüren neydi? Oydu. Kazandığı için yani kazanaması olmuyor yani. Mesela kaybettiğiniz maçlara bakıyorsunuz. Kaybettiniz. E, rakipleriniz de kaybetti ama siz bir üç puan aldığınız zaman otomatikman rakiplerin üzerine çıkıyorsunuz yani. Bu bu kadar basit yani. Trabzonspor beş haftadır boşu boşuna beş tane beş puan ya beş haftada. Yani iki tane galibiyet alsa düşün ne yapar? Otomatikmen e şimdi altmış puan dört dört altmış dört yani otomatikmen çıkıyor. üç galibiyet alsa altmış altı Galatasaray'la aynı puana sahip oluyor. Yani, yani galibiyet çok önemli. Galip geldiğiniz zaman üç puan alıyorsunuz ve rakibinizden üç puan fark atmış oluyorsunuz. Yani bu çok önemli konu. Bak düşme hattındaki takımlara bakın. iki üç maç kazandıkları zaman otomatikman yukarıya çıkıyorlar.
Burada dikkat etmek gerekiyor. Yani kazanmak, kazanamadığınız zaman beraberlikte eh işte olayına dönüşüyor yani. Evet, Aytemiz Alanyaspor haftalardır yani o da kazanamıyordu. Sonunda kazandı. Ee, hem de Gaziantep Futbol Kulübü'nü yendi. beş altı maç mı? beş altı maçtır kazanamıyordu. E, altıncı hafta yani. Bu hafta kazandı. Evet, iki sıfır mağlup durumdayken galibiyete geçti ve çok büyük başarı. Zaten iyi futbol oynuyordu ama bir türlü bir sorun vardı. Neyse çözülemiyordu. Ama şimdi bakıyorsunuz işte Atakaş Hatayspor'la e, Alanyaspor'un oynadığı maçlarda mesela e, galip gelmeleri gerekir. Daha bol ama golü de çok yediler mesela. O da çok önemli mesela. Aslında o kadar yememesi gerekiyor ama e, demek ki defansta sorunu Bakasetas'ın falan gitmesi Aytemiz Alanyaspor'u da bayağı etkiledi yani. Onları da unutmamak gerekiyor. Çünkü uzun süre ligi lider götürdüler. Gerçekten iyi futbol oynuyorlardı ama bunun devamını e, geçen sene de aynı şey yaşandı Erol Bulut çalıştırırken de. Epey bir süre galip gittiler, hep lider oldular. Fakat ligin sonunu da getiremediler. Kupayı da alamadılar. Kupayı da finalde kaybettiler. E, yani ne yazık ki olmadı yani. Onun için işte büyük düşünmek, büyük büyük düşünmek başarıyı getiriyor. Büyük düşünmek ve uygulamak. Bu da önemli. Kazanmak için ona göre oynayacaksınız ve kazanacaksınız. Kazanamadığınız zaman bir işe yaramıyor. Gaziantep Futbol Kulübü mesela. Tamam futbol iyi, evet şunu yapıyor, bunu yapıyor diyoruz ama yok yani mesela şimdi o da dokuz tane mağlubiyete ulaşınca otomatikman elli bir puanda kaldı yani. yedinci sıraya kadar geriledi yani. E, bir zamanlar liderliğe oynuyordu. E, şimdi Sumudica varken. Ama onda sahasında maç da kaybetmedi de. Gene de kaybetmiyor aslında şey olarak ama dedim ya beraberlik çoğalırsa iş yara, işe yaramıyor. Galibiyetin çoğalması lazım. Mesela on üç galibiyet yerine on beş galibiyet olsa otomatikman e, yani dördüncü sıraya beşinci sıraya kadar yükselecekti yani. E, bu önemli konu yani. Onun için galip gelmek gerekiyor. Yoksa e, üç puanlık sistemde pek işe yaramıyor. Eğer iki puanlık sistem olsa bir beraberlik çok önemli olur. Evet, burada çok önemli. Ama şu anda üç puanlık sistemde galibiyet daha önemli oldu. Belki de zaten üç puanlık sisteme geçmenin nedeni de herhalde bu seyir zevkini arttırmak ve mücadelesini daha mı iyi kılmak için yapıldı? Herhalde onun için. Evet, e, bu haftanın son maçı Kasımpaşa kendi sahasında Medipol Başakşehir İstanbul derbisiydi. Evet, Medipol Başakşehir sonunda bir kazandı ve e, en azından şimdilik bir rahat nefes aldı. Kasımpaşa'nın da zaten e, Medipol Başakşehir'e göre durumu biraz daha iyi. Bir puan ondan önde. E, Medipol Başakşehir'in kazanması ki geçen yılın şampiyonu aslında bu. Gerçi ben bu lig başlamadan önce bunu söylemiştim de. Belki o zaman benimle dalga geçmiş olabilirler bazı, eğer beni dinleyenler varsa. Ama ben bunu söylemiştim. Bursaspor aynı şeyi yaşamıştı.
Başakşehir de aynı şeyi yaşayacak diye. Şampiyon olmak önemli değil. Şampiyonluk, şampiyonluk apoletini iyi taşımak lazım. Yani orada kalabilmek çok önemli. Mesela bunu şimdi neden büyük takımlar büyük takım oldu? Her yıl şampiyonluğa oynadıkları için. E tamam kazanamıyorlar. Bir tanesi şampiyon oluyor. Ama sürekli liderlik için yarış halinde oldukları için mesela evet, taraftar çoğalıyor, şey çoğalıyor. Neden? İşte bunun için. Mesela Trabzonspor bir yıl bir zamanlar ne yaptı? Altı kez şampiyonluklar üst üste gelmeye başlayınca taraftar oluşmadı. E bunu yapmak zorundasınız. Bu sene şampiyon olayım yeter. O zaman bitti. Bu kadar yani. O zaman böyle oluyor işte. O zaman taraftarın oluşmuyor. İşte oluşan da yok oluyor. E şimdi zaten tar- taraftar olanların da işte aslında başka bir konuda da bu şampiyonlukları da değerlendireceğim o zaman da kısmet olursa. E, neden sayılmıyor? O da ayrı bir konu da saçma sapan bir durum var. Onu da e, bir, hani şimdi şöyle bu ligde o zaman da takımlar oynamış mı? Oynamış. Oynadıysak hakkını vermen lazım mesela. Bunlar da önemli konular. İnşallah başka bir programda bunu yapacağım. E, beni izlemeye devam edin. Orada zaten bunları da anlatacağım. Hatta voleybol ve basketbolla ilgili ve diğer branşlarla ilgili videolarımı da çekeceğim inşallah. Onları da seyrederseniz. Evet, bu hafta böyle kapandı. Zaten üç günde bir maç var. Biz de ancak yetiştirebiliyoruz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Kanalıma abone olmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Beğenmeyi de lütfen unutmayın. Herkese sağlıklı günler diliyorum. yirmi üç Nisan'da tekrar kutluyorum. Hoşça kalın, iyi günler diliyorum.